Sanatçılar depremzedeleri yalnız bırakmıyor. Bu kez de Hatay'daki çadır kentteydiler. Çocuklarla birlikte şarkı söylediler, resimler çizdiler. Depremzede çocuklara bir an olsun yaşadıkları o felaket günü unutturmaya çalıştılar.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım eşek.
Bu kim bilin bakalım.
Evet, bu Mustafa
Gözleri beton.
Hafızalarından silinmeyecek o yaşadıkları belki ama yüzleri biraz gülsün, yaşadıklarını bir an olsun unutsunlar diye bütün bu çabalar.
Kuş sesleri ovalara yayılır, İnsan buna hayran olur, bayılır.
Ben bile hatırlamıyorum çocuklar nereden hatırlayacağım.
Mustafa Keser, Serkan Çağrı, Züleyha Ortak, Beste Korkmaz Hatay'daydı.
Burası Hatay Şehir Stadyumu. Stadın çevresindeki çadır kentte hareketli, neşeli anlar yaşanıyor. Sanatçılar burada.
Bizde bir laf var, varını veren utanmaz derler. Ne varsa, maddi manevi, ne varsa veren utanmaz.
Çocuklarla şarkı söylediler.
Müzik re- rehabilite konusundaki en önemli faktörlerden bir tanesi. Çocukların yüzündeki tebessüm bizim içimizi ısıtıyor.
Beraber resimde çizdiler.
O kadar duygulanıyorum ki özellikle zaten şu yazıyı da okursanız böyle. Bu en güzel hediye.
Bir çocuğun yüzündeki gülümsemeyi hiçbir şekilde satın alamazsınız. Lütfen bölgeyi yalnız bırakmasınlar.